İstanbul, tarihi ve kültürel zenginlikleriyle dolu bir şehir. Farklı dönemlere ait mimari eserler, çeşitli etnik grupların yaşam izlerini taşıyan sokaklar ve geleneksel Türk hamamları bu şehrin zengin dokusunu oluşturuyor. Osmanlı döneminin en gözde sosyal alanlarından biri olan hamamlar sadece birer temizlik mekanı değil, aynı zamanda sosyalleşme ve dinlenme alanlarıdır. Bu videoda İstanbul'un saklı tarihi hamamlarını keşfedecek, her birinin kendine has özelliklerini ve sunduğu benzersiz deneyimleri inceleyeceğiz. Osmanlı'dan günümüze İstanbul'un tarihi hamamlarının sırları. Çemberlitaş Hamamı, Mimar Sinan'ın eseri. Çemberlitaş Hamamı, 1584 yılında Mimar Sinan tarafından inşa edilmiştir ve İstanbul'un en eski hamamlarından biridir. Çemberlitaş'ın tarihi dokusu içinde yer alan hamam, hem yerli hem de yabancı turistler için popüler bir durak haline gelmiştir. Mimarisi büyük bir kubbe ve zarif mermer işçiliğiyle dikkat çekmektedir. Hamam hem erkekler hem de kadınlar için ayrı bölümlere sahiptir. Hamamın içindeki sıcaklık bölümü dinlendirici bir atmosfer sunuyor ve misafirler burada geleneksel kese ve köpük masajı uygulamalarından yararlanabiliyor. Kese masajı vücut üzerindeki ölü deriyi temizlerken köpük masajı ise rahatlama hissini arttırıyor. Çemberlitaş Hamamı'nın sunduğu naneli çay ve lokum ikramı bu deneyimi daha da özel kılıyor. Özellikle hamamdan sonra sunulan ikramlar misafirlere kendilerini şımartma fırsatı tanıyor. Çemberlitaş Hamamı sadece bir hamam değil, aynı zamanda bir tarih yolculuğudur. İç mekandaki mermer detayları, kubbelerdeki mozaik desenleri ve genel atmosferi Osmanlı dönemine ait izleri taşıyor. Hamamda geçirdiğiniz süre boyunca geçmişin havasını hissedebilir ve bu eşsiz deneyimin tadını çıkarabilirsiniz. Kılıç Ali Paşa Hamamı, modern ve gelenekselin buluşması. Kılıç Ali Paşa Hamamı 1580 yılında Mimar Sinan'ın öğrencisi Sedefkar Mehmet Ağa tarafından inşa edilmiştir. Taksim'den Karaköy'e doğru ilerlerken bulabileceğiniz bu hamam Osmanlı mimarisinin mükemmel bir örneğidir. Hamam, modern dokunuşlarla geleneksel hamam deneyimini birleştiriyor.
Kılıç Ali Paşa Hamamı sadece hamam hizmetleri sunmakla kalmıyor, aynı zamanda spa alanında aromaterapi ve cilt bakımı gibi hizmetler de sunuyor. Geleneksel kese ve köpük masajıyla başlayan deneyiminiz ardından sunulan rahatlatıcı masajlarla devam ediyor. Hamamın iç mekanları gökyüzüne açılan bir kubbe ve zengin dekorasyonuyla göz dolduruyor. Misafirler burada geçirecekleri zaman boyunca hem tarihi bir yolculuğa çıkıyor hem de rahatlama fırsatı buluyorlar. Kılıç Ali Paşa Hamamı'nın özel bir özelliği de etkinlikleridir. Bazen çeşitli kültürel etkinlikler, müzik dinletileri veya sanat sergileri burada düzenlenmektedir. Böylece hamam deneyiminiz sadece fiziksel rahatlamayla sınırlı kalmayıp kültürel bir deneyimle de zenginleşiyor. Galatasaray Hamamı, tarihin ihtişamı. Galatasaray Hamamı 1715 yılında inşa edilmiştir ve İstiklal Caddesi'ne oldukça yakın bir konumda yer almaktadır. Bu hamam, İstanbul'un geleneksel hamam kültürünün önemli bir parçasını oluşturuyor. Galatasaray Hamamı hem erkekler hem de kadınlar için ayrı bölümlere sahip olmasıyla dikkat çekiyor. Hamamda uygulanan geleneksel kese ve köpük masajının yanı sıra aromaterapi masajı gibi modern hizmetler de sunulmaktadır. Galatasaray Hamamı'nın iç dekorasyonu yerel sanatçıların el işçiliğiyle süslenmiştir. Misafirler burada rahatlayarak stres atabilir ve hamam sonrası sunulan Türk çayı eşliğinde hamam deneyimlerinin keyfini çıkarabilir. Galatasaray Hamamı aynı zamanda sosyal etkileşimin önemli bir merkezi olmuştur. Zamanla burada pek çok insan bir araya gelerek dostluk ve dostane sohbetler etme fırsatı bulmuştur. Hamamda geçirilen zaman sadece bir rahatlama seansı değil, aynı zamanda insan ilişkilerini güçlendiren bir deneyim haline gelmiştir. Süleymaniye Hamamı, Osmanlı İmparatorluğu'nun gölgesinde. Süleymaniye Hamamı, İstanbul'un en büyük camilerinden biri olan Süleymaniye Camii'nin yanında yer almaktadır. 1557 yılında inşa edilen bu hamam, Osmanlı mimarisinin en güzel örneklerinden biri olarak kabul edilmektedir. Hamam, hem erkekler hem de kadınlar için ayrı bölümler sunarak ziyaretçilerine geleneksel bir deneyim yaşatmaktadır. Süleymaniye Hamamı'nın en dikkat çekici özelliği içindeki mistik atmosferidir. Burada geleneksel kese ve köpük masajı uygulamalarıyla birlikte hamam sonrası dinlenme alanları da mevcuttur. Hamamda geçirilen zaman tarihi bir yolculuk gibi hissedilirken misafirler kendilerini yenilenmiş ve dinlenmiş hisseder.
Süleymaniye Hamamı'nın sunduğu bir diğer avantajsa lokasyonudur. Hamam, Süleymaniye Camii'nin hemen yanında bulunduğundan ziyaretçiler hem hamam keyfi yapabilir hem de muhteşem caminin büyüleyici mimarisini görebilirler. Bu iki deneyim İstanbul'un tarihi ve kültürel zenginliğini bir arada yaşama fırsatı sunuyor. Haseki Hürrem Sultan Hamamı, ihtişamın ifadesi. Haseki Hürrem Sultan Hamamı, 16. yüzyılda inşa edilmiş olup Sultan Süleyman'ın eşi Hürrem Sultan için yaptırılmıştır. Topkapı Sarayı'na yakın bir konumda yer alan bu hamam, Osmanlı döneminin zarif mimari özelliklerini taşımaktadır. Haseki Hürrem Sultan Hamamı hem erkekler hem de kadınlar için ayrı bölümlere sahip olmasıyla dikkat çekiyor. Hamamda uygulanan geleneksel Türk hamamı deneyiminin yanı sıra misafirlerine sunduğu spa hizmetleriyle de öne çıkmaktadır. Aromaterapi masajları, cilt bakımları ve daha birçok hizmet burada sunulmaktadır. Haseki Hürrem Sultan Hamamı, tarihi atmosferi ve sunduğu benzersiz deneyimle ziyaretçilerine unutulmaz anlar yaşatmaktadır. Haseki Hürrem Sultan Hamamı ayrıca geçmişteki sosyal yaşama dair ipuçları sunuyor. Zamanla burası İstanbul'un farklı kesimlerinden gelen insanları bir araya getiren bir sosyal merkez haline gelmiştir. Hamamda geçirdiğiniz zaman sadece bireysel bir deneyim değil, aynı zamanda toplumsal bir etkileşim fırsatı sunuyor. Çeşme Hamamı, yerel lezzetler ve rahatlama. Çeşme Hamamı, İstanbul'un Çeşme bölgesinde yer almakta olup tarihi dokusuyla dikkat çekmektedir. 1900'lü yılların başında inşa edilmiş olan hamam özellikle yerel halk arasında popülerdir. Çeşme Hamamı, geleneksel hamam hizmetlerinin yanı sıra yöresel lezzetler sunan bir kafeyle de hizmet vermektedir. Hamamda geleneksel kese ve köpük masajının yanı sıra misafirlerine dinlendirici bir atmosfer sunulmaktadır. Ayrıca hamam sonrası sunulan çay ve Türk kahvesi bu deneyimi daha da keyifli hale getiriyor. Çeşme Hamamı, yerel halkın buluşma noktası olmasının yanı sıra geleneksel hamam deneyimi arayan turistler için de ideal bir mekandır. Çeşme Hamamı'nın sunduğu lezzetli ikramlar ziyaretçilerin damaklarını da şımartır. Bu hamamda geçirdiğiniz zaman ruhsal ve bedensel bir rahatlama sağlarken yerel kültürü de deneyimlemenize olanak tanır. Ayrıca hamamda dostlarınızla veya ailenizle keyifli anlar geçirebilirsiniz.
İstanbul'un tarihi hamamları sadece birer temizlik mekanı değil, aynı zamanda sosyalleşme ve kültürel etkileşimin önemli alanlarıdır. Her biri kendine özgü atmosferi ve sunduğu deneyimlerle ziyaretçilerine hem fiziksel hem de ruhsal bir rahatlama sağlıyor. İstanbul'u ziyaret ettiğinizde bu eşsiz hamamları keşfetmek sadece bedeninizi değil, ruhunuzu da dinlendirecek bir yolculuk olacaktır. Geleneksel Türk hamam kültürünü yaşamak, geçmişe tanıklık etmek ve bu eşsiz deneyimi tatmak için bu hamamları mutlaka ziyaret etmelisiniz.